Merhabalar Keyifli Okul Atölyem'in değerli ortakları. Bugün sizlere kod haftası ile ilgili bir tanıtım videosu çekip göndereceğiz. CODEWEEK 10-25 Ekim tarihleri arasında Avrupa'da olduğu gibi ülkemizde de çeşitli kodlama etkinliklerinin yapıldığı ve yaygınlaştırıldığı bir hafta. Dijital okuryazarlığa dikkat çekmek ve kodlamaya dikkat çekmek için birçok etkinlik bu haftada oluşturuluyor ve Avrupa genelinde yaygınlaştırılıyor. Bunlar için bazı araç kitlerini de kullanabiliyorsunuz. Şimdi biz de bu farkındalık haftasına proje ekibi olarak bir kodla katılacağız. Bu kodu proje üyelerimize vereceğiz ve bu kodla siz kendi etkinliklerinizi sisteme kaydedeceksiniz. Nasıl olacak? Çok kolay, hemen gösterelim. Google arama sayfasını açıp buraya CODEWEEK yazıp aratıyorsunuz ve ilk gelen codeweek.eu sayfasına giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra muhtemelen bu sayfa size İngilizce olarak gelebilir. Bunu Türkçeleştirebilirsiniz ya da direkt Türkçe de gelebilir. Girdikten sonra şimdi CODEWEEK sistemine üye olmamız lazım. Ya da bir üyeliğimiz varsa o üyeliğimizle oturumumuzu açmamız lazım.
Çok
Nasıl yapacağız? En üstte bakın bir ok işareti var. Turuncu bir ok işareti var.
Diğer altı nerede?
Buraya tıklayarak direkt giriş sayfasına gidebilirsiniz. Tıklıyorum ve giriş sayfasına, oturum aç sayfasına geldim.
Aa, iyi.
Burada eğer öncesinde bir üyeliğim varsa e-postam ve parolamla oturum açabilirim. Ya da sol taraftan Twitter adresimle, Facebook adresimle ya da Google adresimle buraya giriş yapabilirim.
Kaç buldun? Kaç buldun onu söyle, ona göre dalacağım.
Ya da bunları da kullanmak istemiyorsam hesabınız yok kısmından, burada hesabınız yok mu kısmından kaydola tıklayarak yeni bir hesap oluşturabilirim.
Neydi abi sende? Neydi abi?
Ben Google hesabımla giriş yapacağım. Evet, buradan mail hesabımı seçiyorum. Seçtikten sonra artık kendi sayfama giriş yapmış oldum. Etkinliğimi nasıl oluşturacağım? Herkes girdiği zaman buraya herkes bu şekilde girecek ve bir etkinlik oluşturacaksınız. Etkinliği oluşturmak için yukarıdaki etkinlikler sayfasına tıklayıp buradan 3. sıradaki etkinlik ekle kısmına dokunuyorsunuz ve sizin için etkinlik ekleme sayfası açılıyor. Burada sırayla bu bilgileri doldurmanız lazım. Etkinlik türüne açık çevrim içi etkinlik diyelim. Aktivitenin başlığına sizin yapacağınız etkinliğin ismi neyse onu yazacaksınız. Ben keyifli okul atölyem kodluyor yazıyorum. Siz de bunu kullanabilirsiniz. Organizasyonun adına KOA yazıyorum. Dili fark etmiyor. Herhangi bir dil seçebilirsiniz. Ben İngilizce seçtim. Organizasyonun türüne okul seçiyorum. Açıklamaya da yapacağınız etkinliğin kısa bir açıklamasını, aktivitenin kısa bir açıklamasını yapabilirsiniz. İşte çeşitli Kodlama kitleriyle diyelim, araç kitleriyle projemizin ismini kodlayacağız. Evet, böyle bir açıklama yazdım. Şimdi bu etkinlik kim için? Hedef kitlemi belirtiyorum. Anaokulu çocukları diyorum ve ilköğretim öğrencileri diyorum. Konumuz ne? Konumuz burada birçok konu var. Konu başlığı var. İşte ne yapacaksın? Mesela artırılmış gerçeklik yaptıracağım. Yapay zeka kullanacağım. Eğlenceli kodlama aktiviteleri yaptıracağım gibi buradan bir tane seçebildiğiniz gibi birkaç tane de seçebilirsiniz. Sağ tarafta şimdi kendi etkinliğinizi, burası önemli, haritaya kaydetmeniz lazım. Harita üzerine etkinliğinizi kaydetmeniz lazım. Burada adres kısmına eğer okulunuzun adresini doğru bir şekilde yazarsanız okulunuzu direkt bulacaktır harita üzerinde ve sizin için işaretleyecektir. Daha önce de zaten okulunuzda bir etkinlik yapılmış, sisteme kaydedilmişse hemen rahatlıkla adresleri buluyor. Ülke Türkiye şeklinde kalıyor. Başlangıç tarihi, şimdi bu aktiviteyi ne zaman başlatacaksınız? Ben 8 diyorum. 8 Ekim'de başlatacağım. Ne zaman bitiriyorsunuz? 8'inde başlasın. 15 Ekim'de bitsin diyorum. 15 Ekim'e kadar bu aktiviteleri devam ettireceğim diyorum. Burada fark etmiyor. 2 günlük, 3 günlük, 5 günlük, 1 haftalık seçebilirsiniz. Bir web siteniz var mı? Bu organizatörün bir web sitesi var mı? Ben hemen burada bizim, siz de böyle yapın arkadaşlar. Bunu da size paylaşacağız. Bizim projemizin Facebook sayfasının linkini vereceğim buraya. Herkese açık bir e-posta. Kendi e-posta adresinizi yazacaksınız. Bu şekilde. Etiketler kısmına tag, tag, tag dediğimiz yerlere belirten bu, yani arandığı zaman arama kısmına bir sözcük yazıldığı zaman sizin bu etkinliğiniz görünsün. O yüzden isabetli olanları seçin. Ben öncelikle projenin ismini yazıyorum. Keyifli Okul Atölyem. Sonra kodlama yazıyorum. Sonra CODEWEEK yazıyorum. Robotik yazıyorum. Kendi adımı da yazayım. Kendi adımı, soyadımı da yazıyorum.
Buraya birçok tag yazabilirsiniz. Şimdi burası önemli arkadaşlar. Burada herkes için kod haftası kodu diyor. Kendine kod alacak, yani kendi kodunu yaygınlaştıracak kişiler burayı boş bırakıyorlar. Buraya herhangi bir kod yazmıyorlar. Ama başka birinin koduyla etkinlik yapacaklar. Buraya kendisine verilen kodu yapıştırıyorlar ki biz öyle yapacağız. Biz projemiz adına aldığımız kodu, bunu da sizinle paylaşacağız. Buraya yapıştırıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Son olarak bir resim yükle diyor. Yani aktivitene bir afiş, bir logo, aktiviteni belirten bir şey yükleyebiliyorsun diyor. Yüklemezsen de zaten CODEWEK kendi resmini oraya koyuyor. Dedikten sonra da şuraya irtibat e-posta adresinizi yazıyorsunuz. Gene mutlaka yazın bunu da. Ve yazdıktan sonra hatta şuradan bakalım bir resim seçebiliyor muyuz? Bir tane de şöyle bakalım bir resim kodlama haftasıyla ilgili. Şöyle rastgele bir resim koyalım. Ya da şunu koyalım, evet. Keyifli Okul Atölyem Paradigmalar diye. Aç diyelim. Bakın buraya hemen resim de geldi. Artık etkinliğimin resmi de bu. Sonra ne yapıyorum? Etkinliği ekle diyorum. Etkinliği ekle dedikten sonra bakın ne yaptı? Benim zaten az önceki kodum, o kodumu bir daha gösterdi. Diyor ki bana etkinliğinizi inceleyeceğiz. Her şeyin yolunda olup olmadığını kontrol edeceğiz. Ve size bir sorun varsa diyor, size bir e-posta da göndereceğiz diyor. E-postayla size bildirim yapacağız, bildireceğiz diyor. Bu da sizin diyor ki kodunuz. Artık bu kodu alıp siz bütün arkadaşlarınıza, öğretmen arkadaşlarınıza veya herkese yaygınlaştırıp dağıtabilirsiniz. Onlar da etkinliklerini yaparken bu kodla etkinlik yapabilirler. Dediğim gibi orayı boş bırakanlara yeni bir kod verecek. O kod sizin kodunuz olacak ama siz orayı boş bırakmıyorsunuz. Bu kodu biz zaten size vereceğiz. Projenin koduyla mutlaka yapacaksınız. Neden projenin kodu? Çünkü şimdi yeni bu seneki gelen şey, geçen sene mesela 500 öğrenci sınırı falan vardı. Hani 500 öğrenci eğer bu etkinliği yaparsa, yani 500 defa bu kod kullanılırsa mükemmellik sertifikası falan veriliyordu. Yanlış hatırlamıyorsam öyleydi. Bu sene 3 ülke 10 etkinliğe indirmişler. Yani bu kodla 10 tane etkinlik planlanırsa veya 3 ülke bu kodu kullanırsa o zaman mükemmellik sertifikasını alabileceksiniz diyor. Biz proje ekibi olarak zaten kalabalığız. Mutlaka alırız. O yüzden bu kodu oraya kod kısmına yapıştırarak etkinliğinizi ekliyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Sonra bir mail adresinizi kontrol edin. Bir mail adresinize bakın.
Şöyle bir bakalım, yeni bir mail gelmiş mi bununla ilgili? Evet, bakın hemen yeni bir mail adresi gelmiş. Burada şöyle teşekkürler diyor. Kodunuz aktivite ettiğiniz için, aktivitenizi eklediğiniz için teşekkür ederiz diyor falan burada. Hatta şunu bakalım, döndürüyor mu? Yok herhalde. Tamam. Buradan da arkadaşlar size bir mail atıyor. Yani kodunuzun, aktivitenizin kaydolduğuna dair bir mail de size gönderiyor. Burayı da Türkçeleştirerek okuyabilirsiniz. Yapacağınız iş sadece bu kadar. Yani etkinlik bu kadar kaydediliyor. Başka da bir şey yapmıyorsunuz. Sadece bu kadarını yapacaksınız. Bizim kodumuzla böyle bir etkinlik oluşturacaksınız. Herkese kolay gelsin diyorum.